Merhaba arkadaşlar. Bugün video çekiyorum. Neden? Wormexio iki oynayacağız. Ay, ay. İki oyun oynayacağız. Yani iki oyun oynayacağız. İlk Wormexio'dan başlayalım. Nasıl bir galaksi?
Şimdi ne fark eder pazartesi, cumartesi, yanımda yoksun iyi mi böylesi, aklım almıyor geldiğin yer neresi, nasıl bir galaksi, eline beline su gibi tenine sarılamaz oldum, sensiz bir güne uyanamaz oldum, bittim özüme sözüme dönemez oldum, kulun oldum,
Galaksi. Hesapladım, biliyorum. Kapına kenen oldum, yaralarını saralım. Paşa geldi. Bunu oynayalım biz. Daha ikinci oyunumuz. Wormexio ikiyi oynayamadım. Durdurma beni.
Okey var, bir de bunlardan. Okey mi alsam, diğerinden mi alsam? Diğerinden alsam bir T L cepte kalır. Yatırım falan alırım. Bunlardan alayım. Ama ya iyi korumazsa? Asıl ben patlarım o zaman. Boş ver ya. Hem okey boşuna ama en güvenilir prezervatif markası. Okey kullan, riske atma.
Önceki videomda da yapmıştım, bunu oynamıştım. Kapına kölen oldum. Yaralarını sardım. Vermek istiyor biz oynayalım biz. Bana gel zorma, oldurma beni. Bana tersi sakladan gel zorma, oldurma bizim memleketimiz değer kadresi. Nasıl bir galaksi? Bir yerlerde büyük bir yer varsa yakınlarda büyük vardır demektir. Haberiniz olsun. Ya sorma, dondurma bizim memleketimiz medar kadresi. Nasıl bir galaksi? Özel efekt nasıl yapılıyor? Bütün YouTuber'lar biliyor ya. Ama oldurma bizim memleketimiz medar kadresi. Nasıl bir galaksi? Yedim. Ye. Ya bunlar benim. Gider misin? Bunlar benim. Önceki videodaki gibi yapacağım. Benim şeyimi neden aldın? Benim şeyimi aldı. O yüzden kızdım. O yüzden de öldürdüm. Anladın mı?
Ver artık adresi. Nasıl bir galaksi?
Şimdi ne fark eder pazartesi, cumartesi yanımda yoksun.
İyi mi böylesi? Aklım almıyor geldiğin yer neresi? Nasıl bir galaksi? Eline beline dokunamaz oldum. Su gibi tenine sarılamaz oldum. Sen
Ya neden herkes büyük yerlere geliyor?
Bittim, özüme sözüme dönemez oldum.
Aran oldum kapına, kölen oldum. Yaralarını saralım. Yakin oldum. Durma, duru durma beni. Başını bana bana gel durma. Durma beni.
Tarzını saklamadan gel zorla. Oldurma bizi memleket neresi? Ver artık adresi. Nasıl bir galaksi? Yaraları bağlamadan hadi bana gel durma. Duru durma beni saçını başını toplamadan bana gel sorma. Sordurma beni tarzını saklamadan.
Sen bence oradakine git. Orada daha çok var.
Bizi memleket neresi? Ver artık adresi. Nasıl bir galaksi?
Bak zaten sana iyilik yapacağım. Bilmezsen. Bu kadar küçük değil arkadaşlar. Tabii. Küçüklere ya. Oran oldum, kapına kölen oldum. Yaralarını saralım. Yaken oldum. Bu kadar küçük de değil. Yeni başlamış. Durma. Nasıl bir galaksi? Vallahi kızıyorum, diğer oyuna geçiyorum. Kızıyorum, diğer oyuna geçiyorum. <laughs> Gel durma. Pizza. Pizzayı çok merak ettim arkadaşlar. Nasıl bir galaksi?
kırk yılda bir kamp yapalım, birazcık eğlenelim dedik. Trekking ayakkabısıydı, ekipmanıydı derken biz şuradan çıkmadan masraflar Everest'e çıktı.
Aa, pizzayı çok sevdim. Hayt. Hayt. Demek sen benden alıyordun. Vallahi alıyordu ama.
Nasıl bir galaksi? Şimdi ne fark eder pazartesi, cumartesi?
Yanımda yoksun iyi mi böylesi? Aklım almıyor geldiğin yer neresi? Nasıl bir galaksi? Eline beline dokunamaz oldum. Su gibi tenine sarılamaz oldum. Sensiz bir güne uyanamaz oldum. Bittim özüme sözüme dönemez oldum. Kulun oldum.
Kapının kere. Arkadaşlar birinci oldum. Kafamda yerken oldum. Karamel oldum. Bana gel. Durma. Doldurma beni. Tersini sakladan gel. Durma. Doldurma bizim memleketimizi. Palyaço. Kötü palyaço. Deneyelim. Bu ne? İlk defa oynayacağım. Ara sıra e, oynarsanız bu arada karakterli kafalar açılıyor yeni. Gel durma. Doldurma bizim memleketleri neden kadresi. Nasıl bir galaksi? Bak sana bulaşmayacağım. Sen de bana bulaşma. Ben? Nasıl ölmedim ben ya? Dedim ya kendime. Aa, orada çok ince bir çizgi var. Hop. <laughs> Öldürdüm seni. Şu anda bana gel durma, durma, başını yakıyorsan bana gel. Ben şundan korkuyorum. Ben ondan korkuyorum. Hayt. Neler kahvesi. Nasıl bir galaksi. Bana gel. Arkadaşlar yine birinciyim. Ben bu tarz oyunlarda neden çok birinci oluyorum ya? Nasıl bir galaksi? Ben? Ya alma ya git. Ya birinciyi öldürdü. O skin alacağım. No skin. Olsun. Kardeşim. Nasıl bir galaksi? Bak galiba sadece renk oluyordu.
Devam ediyoruz.
Hmm, yaptıktan sonra pardon siz orada ne diyorsunuz acaba? Sen nerede?
Yumuşacık kıvamı ve muhteşem tadıyla
Konuşturmayı seviyorum yani.
Size şefim diyebilir miyim?
Estağfurullah.
Hadi. Oldurma bizim memleketleri neler kardeşi. Nasıl bir galaksi? Ne fark eder pazartesi, cumartesi yanımda yoksun iyi.
Böylesi aklım almıyor geldiğin yer Nasıl bir galaksi? Eline beline dokunamaz oldum.
Ya!
Su gibi tenine sarılamaz oldum. Sensiz bir güne uyanamaz oldum.
Uyanamaz oldum.
Bittim özüme sözüme dönemez oldum.
Kulun oldum kapına, kölen oldum. Yaralarını saralım. Yaken oldum kanın oldum. Bana gel durma, duru durma beni saçma bana gel.
Sorma, sordurma beni, tarzını saklamadan gel zorla. Oldurma bizi memleket neresi, ver artık
Kardeşim, nasıl bir galaksi?
Karaları bağlamadan hadi bana gel durma. Durdurma beni, saçını başını toplamadan bana gel sorma. Sordurma beni, tarzını saklamadan gel zorla. Oldurma bizi memleket neresi, ver artık adresi. Nasıl bir galaksi?
Kardeşim ne yapıyorsun? Uçmayacak. Ha? Olsun, açalım.
Kulun oldum kapına,
Kölen oldum. Yaralarını saralım. Yaken oldum kanın oldum.
Hadi bana gel
Durma, duru durma beni saç başını
bana gel sorma, sordurma beni, tarzını saklamadan gel zorla. Oldurma memleket neresi, ver artık adresi.
Bizim Uçuyor.
Karaları bağlamadan hadi bana gel durma. Durdurma beni, saçını başını toplamadan bana gel sorma. Sordurma beni, tarzını saklamadan gel zorla. Oldurma bizi memleket neresi, ver artık adresi. Nasıl bir galaksi? Sorma, sordurma beni, tarzını saklamadan gel zorla. Oldurma bizi memleket neresi, ver artık adresi. Nasıl bir galaksi?
Roket Shop, Roket Shop. Bu yüz istiyor, bu bin istiyor, bu dört bin, bin, iki bin, beş bin. Ne? Hoppa. En iyisi de bu.
Nasıl bir galaksi?
Şimdi ne fark eder cumartesi, cumartesi yanımda yoksun iyi böylesi aklım almıyor.
Geldiğin yer neresi? Nasıl bir galaksi? Eline beline dokunamaz oldum. Su gibi tenine sarılamaz oldum. Sensiz bir güne uyanamaz oldum. Bittim özüme sözüme dönemez oldum. Kulun oldum kapına kölen oldum. Yaralarını saralım. Tiryakin oldum. Karaları bağlamadan hadi
Bu olmadı, hala olmadı. Dö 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 dö. Oldu bizim memleket neresi, mezarlık adresi. Nasıl bir galaksi?
Hadi bana gel durma, duru durma beni saçını başını toplamadan bana gel sorma, sordurma beni tarzını saklamadan gel zorla, oldurma bizi memleket neresi, ver artık adresi, nasıl bir galaksi?
Bir on tane daha hadi. Bitti. Bu ne be? Fırlatmış o. Oldum kapında yanan oldum. Yaralarını saralım.
Tiryakin oldum. Karaları bağlamadan hadi bana gel durma, duru durma beni saçını başını toplamadan bana gel sorma, sordurma beni tarzını saklamadan gel zorla, oldurma bizi memleket neresi, ver artık adresi, nasıl bir galaksi? Karaları bağlamadan hadi bana gel durma, duru durma beni saçını başını toplamadan bana gel sorma, sordurma beni tarzını saklamadan gel zorla, oldurma bizi memleket neresi, ver artık adresi, nasıl bir galaksi? Sorma, sordurma beni.
Arkadaşlar sadece onlarla oynuyordum cidden. Ben yapmadım. Allah. Allah gitti. Aa, bu da düştüm. Nasıl bir galaksi? Bu ne? Da iyi.
Karaları bağlamadan hadi bana gel durma, duru durma beni saçını başını toplamadan bana gel sorma, sordurma beni tarzını saklamadan gel zorla, oldurma bizi memleket neresi, ver artık adresi, nasıl bir galaksi? Şimdi ne fark eder
Pazartesi, cumartesi.
Yanımda yoksun yine
Böylesi aklım almıyor.
Geldiğin yer neresi? Nasıl bir galaksi? Eline beline dokunamaz oldum. Su gibi tenine sarılamaz oldum. Sensiz bir güne uyanamaz oldum. Bittim özüme sözüme dönemez oldum. Kulun oldum, kapına kölen oldum. Yaralarını saralım. Tiryakin oldum. Karaları bağlamadan hadi bana gel durma, duru durma beni saçını başını toplamadan bana gel sorma, sordurma beni tarzını saklamadan gel zorla.
Konuşmayı unutuyorum arkadaşlar. Kardeşi. Bak şu çok iyi. Yok şu daha iyi.
Duru durma beni
Bana gel zorla.
Sordurma.
Sordurma beni, tarzını saklamadan gel zorla.
Ay doluymuş.
Oldurma bizi memleket neresi, ver artık adresi.
Bastığımda direkt olmuyor ama.
Nasıl bir galaksi?
İlla arayacağız böyle. Ben kendi şeyimi hep kaybediyorum. Burada. Elma. Koş.
Kulun oldum, kapına kölen oldum. Yaralarını saralım, tiryakin oldum. Yaraları bağlamadan hadi bana gel, durma, duru durma beni, saçını başını toplamadan bana gel, sorma, sordurma beni, tarzını saklamadan gel, zorla, oldurma bizi memleket neresi, ver artık adresi.
Memleket neresi, harika adresi.
Nasıl bir galaksi?
Nasıl bir galaksi?
Yaraları bağlamadan hadi bana gel, durma, duru durma beni, saçını başını toplamadan bana gel, sorma, sordurma beni, tarzını saklamadan gel, zorla, oldurma bizi memleket neresi, ver artık adresi.
Bizi memleket neresi, harika adresi. Nasıl bir galaksi?
Nasıl bir galaksi?
Ay. Benim şu korona bıktım şarkısı var. Bu ne be? Okuyamıyorum. Gel yolla artık. Gel yolla artık mı? Yollayamıyorum ki yollayayım. <laughs> Yollayamıyorum ki yollayayım.
Reklamsız video deneyimi için YouTube Premium'u deneyin. Hemen bir ay ücretsiz deneyin. Sınırlamalar geçerlidir.
Uçuyor!
Nasıl bir galaksi? Şimdi ne fark eder pazartesi, cumartesi? Yanımda yoksun değil mi böylesi? Aklım almıyor geldiğin yer neresi?
Uçtu.
Nasıl bir galaksi? Eline beline dokunamaz oldum. Su gibi tenine sarılamaz oldum. Sensiz bir güne uyanamaz oldum. Bittim özüme sözüme dönemez oldum. Kulun oldum kapına kölen oldum. Yaralarını saralım, tiryakin oldum. Yaraları bağlamadan hadi bana gel, durma, duru durma beni, saçını başını toplamadan bana gel, sorma, sordurma beni, tarzını saklamadan gel, zorla, oldurma bizi memleket neresi, ver artık adresi.
Bakın arkadaşlar bu da uçuyor.
Yaraları bağlamadan hadi bana gel, durma, duru durma beni, saçını başını toplamadan bana gel, sorma, sordurma beni, tarzını saklamadan gel, zorla, oldurma bizi memleket neresi,
Şimdi bu da uçtu. Bu da uçtu. Uç uç uç. Ben bu parkuru yapacağım.
nasıl bir galaksi?
Bu ne be? Aranın üstünde gezinen kız. Maktul. Zaten oldum. Bana gel durma, duru durma beni. Başımdaki hangisi? Nasıl bir galaksi? Ya! Roketimi oturmuş bak bak. Reset olmaz. Roketimi oturmuş ya. Uçuyor. Bugünlük videomuz bu kadardı arkadaşlar. Herkese iyi sabahlar.